Arkadaşlar hepinize merhaba. Çok güzel bir teslimat sabahı yaşıyoruz. İki tane bayram şekeri gibi arabamız var. Bayramın hemen öncesindeyiz. Siz bunu muhtemelen bir sene sonraki <laughs> bayramda izliyor olursunuz. <laughs> Yani biz videolar geç geldiği için eleştiren arkadaşlara güzel bir şey yapayım, katılayım. Biz de istemiyoruz arkadaşlar videolar geç gelsin ama ve lakin bazen böyle ufak tefek aksaklar yaşanabiliyor. Videoları çok daha günü gününe yayınlayabilmek için elimizden gelen bütün çalışmayı yapıyoruz. Buna emin olabilirsiniz.
Düzeleceğiz inşallah be.
Misafirlerimi kısaca tanıtayım size. Hüseyin İstanbul'dan geldi. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk abi.
Hakan İstanbul'dan geldi yine. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar Hakan abi Megane arabamızı alacak. Hüseyin abimiz de Mini Cooper aracımızı alacak. Hüseyin internetten bizim diğer Mini Cooper'ımızın videosunu izlemiş. Satın alış esnasındaki videomuzu izlemiş. Biraz da uçuşa falan meraklı olduğu için pilot olacak mı? Öyle bir hayalin var mı?
Yani bakalım yıllar gösterir.
Senden çok daha yaşı büyük olup da pilot olan arkadaşım var. İstersen tanıştırabilirim.
Var.
Hem de mükemmel, yani üst düzey. Bizi izliyorsa şu anda zaten kendini tanımıştır. Arkadaşlar inşallah bugün bu iki arabanın ticaretini yapacağız. Instagram'da Reels'ını yayınlamıştık. Arkamızdaki Megane'ın. Birçok arkadaş yazmış oraya. Ya demiş ki 360 bin liraya cam tavanlı otomatik Megane pahalı demişler.
Beğenmiyorsan alma lan o zaman.
Biri demiş ki 390'a 400'e zaten aynısı var. Pazarlık yapsan zaten o fiyatı alırsın. Şimdi ben de şunu söylüyorum. Eski arabalarda, gideceğiniz arabalarda neyin ne olduğunu kolay kolay anlayamıyorsunuz. Motorunda, şanzımanında sorun var mı yok mu biliyor musun o arabanın? Bilmiyor. Ama yorum bölümüne yazıyor. Ya arabanın şanzımanı sorunluysa, vuruyorsa, zıplıyorsa. Şimdi bunu birazdan süreceğiz, test edeceğiz, göreceğiz mesela, bakacağız. Bu arabayı süreceğiz, test edeceğiz. Yani dilin kemiği yok yani, yazan yazıyor. Ama senden sen almamış olsaydın arabayı, ya aynısı 10 tane olsaymış dün, 10 tane de satıyormuşuz yani. Burada tren yapardık beraber.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Teşekkür etmem gereken iki yer var. Oraya teşekkür edeceğim arkadaşlar. Isparta'da Çınar Optik firmasına çok teşekkür ediyorum. Yani bu hediyeleri söylemem lazım. Bana çok güzel bir güneş gözlüğü hediye etmişler. Şu anda gözümde takılı olan. Bir de arkadaşlar Beray plakalık. Şöyle gösterelim. Bizim markamızın adını, bilgilerini şimdi şurada da gösterelim. Bak yine bütün arabalara taktık. Telefon numarasını da bırakalım hatta Beray plakalığın. Arkadaşlar bize 250 adet, 250 takım arabalar için harika kabartmalı plakalık yapmışlar. İstediğimiz renklerde çok güzel, çok hoşumuza gitti. İnanılmaz da kaliteli. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Arkadaşlar çok lafı fazla uzatmadan arabalarımızın incelemesine ve test sürüşüne geçeceğiz. Önce Mini'den başlayalım Hakan, tamam mı? Onu beraber inceleyelim. Enteresan bir bilgi daha geliyor arkadaşlar. Hüseyin ilk defa araba alıyor. Ve Hüseyin daha önce araba kullanmadığı için İstanbul'a Hüseyin'i biz götüreceğiz.
Evet.
Aslında bizim götürmemize bile gerek yok ama senin için öyle rahat edeceği için. Şimdi ben sana birazdan 10 dakikada bunu öğretirim. Canavar gibi arabacı olursun. Ehliyetin var zaten.
Ehliyetim var.
Süper. Canavar gibi arabacı olursun ama senin için rahat etsin diye biz götürüvereceğiz seni. Hadi hep beraber inceleyelim. Arabayı kozmetik olarak bakalım. Çizik, ezik, herhangi bir şey gözükmüyor. Ufak tefek lekeler var. Çok basit, pastayla gidebilecek. Arkadaşlar bu arada Hüseyin acayip çizik konusunda titizmiş. Bizim videoları izleye izleye biraz ipin ucunu saldık değil mi abi?
Aynen. Dış kozmetik önemli olan iç kısmı. Onu daha çok öğrendim.
İçinde 5 tane sigara yanığı var. Onu söylemeyi unutmuşuz biz sana ama.
Olsun, altı olmadığına şükredelim.
<laughs> Şaka şaka şaka. İçi de önemli, dışı da önemli. Ama ha tabii.
Ya içten kastım şey işte motordur, şanzımandır, iç dinamik.
Yani içi şöyle çizikler de önemli abi. Gerçekten önemli. Arabanın her yerinde leş gibi bir sürü çizik bilmem ne, bunlar önemli ama her şey değerine göre. Öyle bir şey olsaydı ona göre fiyat vermesi lazım araç sahibinin.
Ya bunu da ben hiç göremiyorum bile hatta.
Şurada bir tane Gamze yakaladım. Gel bak.
Nerede? Şu.
Gördün mü?
Ya olur o kadar. Onda hiçbir şey yok.
Sevgili arkadaşlar, arabamızda John Cooper jant ve sıfır kışlık lastik var üzerinde. Şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar bir de içeride 4 tane de yazlık jant lastik takımı var. Orijinal mini. Bunu baya baya bir fark vererek almış bizden önceki arkadaşlar. Ama sana nasipmiş. Hatta biz ticaret yaparken Hüseyin'in bütçesi biraz sınırlıydı. Hüseyin'e dedik ki ya Hüseyin biz bu jant lastiği çok iyi paraya satarız. Bari onları alma falan dedik de. Ya abi ilk arabam olacak. Ben arabaya böyle yükseldim dedi. Ya işte ben bu samimiyeti çok seviyorum. Arkadaşım söyledi. Abi ilk arabasıymış dedi ya. Şey yapmayalım. Arkadaş çok samimi dedi. Vallahi bak ben seninle birebir konuşmadığım halde ondan aldığım veriden dolayı dedim ki tamam abi bırak hiç uğraşma. O şekilde senin güzel gönlüne göre araba denk geldi. Dışarıdan baktığımız zaman şöyle kozmetik olarak başka da bir şey göremedik. Anahtarlarımızı göstereyim arkadaşlar. Şöyle. İki tane. Diğer Mini'nin de anahtarları aynı şekilde zaten. Bu arada Eyüp fark etti mi? Ben ikisinin renklerini aynı zannediyordum.
Farklı. Bu daha koyu bir ton.
Evet. Bak arkadaşlar görebilecekler mi? Videoda görebilirler mi bilmiyorum da.
Belki çok belli olmayabilir ama bu açık ton. Bu koyu ton.
Koyu ton. Evet. Arabayı kullandırayım mı sana Hüseyin?
Ya ona en son artık biraz alışayım arabaya.
En son. O zaman ben bir süreyim sana göstereyim.
Aynen bir hissedeyim arabayı.
Gel. Hızlı bir şekilde tanıtayım Hüseyin'cim. Anahtarları kullanmıyorsun. Bu arabada anahtarsız giriş çıkış yok. Anahtardan açıyorsun. Ama anahtarsız çalıştırma var. Start stop düğmesi şurada. Aynen dediğin gibi uçak düğmeleri gibi. Şuradan çalıştırıyoruz. Şu kırmızı düğme bunları onaylama, şey yapma düğmesi. Buradan istediğin gibi menüleri değiştirip ayarlarına vesairelerine bakabiliyorsun. Ses açma kapama tuşu burası. Sesi açarken buradaki şey artıp azalıyor. Aynı zamanda biz klimayı açıyoruz ya.
Hı hı.
Mesela klimayı soğuturken, azaltırken bu etraftaki halkadaki ışıklar dönüyor. Bu Mini'nin uzun zamandır kullandığı böyle bir değişik format. Dijital klima. Gösterge paneli burada. Devir saati, hız, kilometre vesaire ne kadar yakıt kaldığına dair bilgileri buradan görüyorsun. Artı şu tarafta da böyle şirin bir yakıt göstergesi var. Vites BMW'deki gibi. Arkaya doğru çekiyorsun. Şu düğmeye basarak yan tarafta kocaman bir düğmesi var. D. Şöyle yaptığın zaman R. Şu şekilde attım D'ye. Eğer manuel sürmek istersen bu tarafa atıyorsun. İleri, geri, ileri, geri o şekilde manuel kullanıyorsun. Sen zaten manuel hiçbir zaman kullanmayacaksın. El frenimizi indirdik. Sürüşümüze başlıyoruz. Mini gibi bir arabada çok hafif dizel sesi duyuyorsun. Bu da yakıt demek işte.
O da bir yandan aslında benim sevdiğim bir şey.
Ne?
Dizel motorun sesi.
İlk araba nasıl? İlk bakış, ilk duygu.
İlk duygular yani çok karma karışık şu an. İlk araba olması ayrı bir heyecan. Mini gibi güzel bir araba olması ayrı bir.
Sen resmen zirveden başlamışsın Hüseyin.
Ama işte fiyatına göre aslında yine makul. Yani bu fiyata aynen.
Şu anda sen Türkiye'nin en ucuz arabasını aldın.
Yani mesela diğer Mini için belki yani onun fiyatı da gerçi çok güzel ama belki bütçe olarak sıkıntı olabilirdi. Ama bu mesela tam hani kimisi belki şey diyebilir, Mini Cooper başlangıç arabası olur mu? Belki haklı olabilirler. Ama hani bu fiyata yakaladım mı, Sait abiden yakaladım mı da kaçırmamak gerekiyor.
1 milyon liraya 4 tane John Cooper jant lastikli ekstra jant lastiği olan Mini Cooper. Baktığın zaman yok abi böyle bir fiyat. Ve hatasız, boyasız, tramersiz.
Ve ona rağmen hani dış kozmetiği de iyi.
Ve bitti mi? Bitmedi. Sürekli yetkili servis bakımı. Bitti mi?
Bitmedi.
Bitti. Yeter lan.
Salonu da balkona katak mı lan he? Daha ferah olur.
<laughs> Yok şaka şaka. Cam tavan, full paket. Ondan sonra içinde dışında kozmetik sorun yok. Hatasız boyasız diyor adam, yazmış etiketi. Gidiyorsun her yer dalga dalga. Bu da var yani. Adam hatasız boyasız dedi. Biz gittik mesela Ortaca'ya. Arabanın içi leş, yağır, yıkılıyor. Her yerde sigara delikleri, parça parça araba peynir gibi. Yani bunların hepsi birer unsur. Şu direksiyon simidinde bir leke var mı abi? Bir kullanılmış emaresi var mı? Kilometresine göre bakacağız yalnız. Hiçbir şey yok abi.
Aynen. Yani 112 bin kilometrede tertemiz duruyor.
Tertemiz. Var mı? Tertemiz duruyor yani. Arabayı aldığım arkadaş nasıl bir arkadaş? Çiçek gibi.
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek.
Bir tanısam var ya, Kazım beni izliyorsa selam olsun. Ondan daha önce de bir Mokka almıştım. Yani her gün araba satsın, ben her gün araba alayım ondan. Öyle bir adam.
O önceki Mokka siyah beyaz olan mı?
Hayır, siyah beyaz olan Fatih, o da aynı kalemde. Aynı söylediğim kulvarda bir arkadaş. 10 kere araba satsın, 10 kere araba alayım ondan. Ya gözümü kapatır alırım. Ya zaten ondan araba alacağım da ben EFT'nin araba parası tamamını gönderip sonradan arabayı aldığım da oluyor yani. Hiç şey yapmam yani. Ya güzel insanlar ya, bazı böyle alışveriş insanları en net ortaya çıkaran neresi biliyor musun Hüseyin? Alışveriş. Para. Paranın girdiği yerde insanın kalitesi ortaya çıkar. Her anlamda bak. Ufak para, büyük para. Para büyüdükçe imtihan sertleşir. Zarar arttıkça imtihan sertleşir. Oralarda insanların kalitesi ortaya çıkar yani. Bunları ufak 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 tartıyorsun. Burada bak polis amcalar var.
Radarımız var. Meşhur radar.
Tabii radarım, tabii meşhur radar. Biz neden şu anda bu kadar dikkatli geçiyoruz? Burada mesela 70 hız sınırı var. Ben neden buradan 40'ta geçiyorum?
Çünkü ağzımız yandı.
Evet, çünkü 6500 lira yedik burada biz. <laughs> Şimdi biraz gazlayalım. Dizel, ufacık motor olan bir araba için nasıl uzuyor ama? Dizel sesi hiç duyuyor muyuz? Dizel sesi yok.
Aynen yani o beklediğim yükseklikte bir ses yok.
Hiç. Hiç dizel sesi yok abi.
O kamyon gibi olan.
Ha, hiç dizel sesi yok yani arabada. Yakıt uygun.
Prestij yüksek, satış puanı da yüksek arabanın. Hatasızlık, boyasızlık ve donanım olarak çok güzel yani. Güle güle bin kardeşim, yetkili servis bakımlı. Ama sen bundan sonra yetkili servis bakımına devam edeceğim diye ısrar etme bence. Çünkü çok tuzlu yani. Çok tuzlu yani. Tamam, bundan önceki arkadaşlar. Ha bu arada şanzıman yağına kadar değiştirmiş bize veren arkadaş.
Aynen.
O da senin güzel nasibin.
Yeni yeni değişmiş.
Ya aslında bu araba Türkiye'nin en ucuzu olmamalıydı ya. Bu Türkiye'nin en ucuzunun iki üstü olmalıydı. <laughs> Ben de öyle oluyor bazen. Mal satıldığında herkese tatlanır.
Evet.
Bazı adam satıldıktan sonra kapora alıp vazgeçmeye falan kalkar. Bu mal satıldığında bir iki arkadaşı gevezelik eder, mal tatlanır. Ben de bazen çok sevdiğim malı, arabayı müşteriye öyle bir anlatıyorum ki anlatırken çok tatlı pazarlıyorum istemeden. Sonra çok güzel pazarlayınca etkileniyorum kendi pazarlamamdan.
Aynen.
Kendimde arabayı kendim alasım geliyor. Ama böyle uygun fiyata çok güzel arabalar sattığımda tek tesellim şu oluyor. Videoları izleyen arkadaşlar bunun çok iyi farkına varırlar. Eğer araba içime sinen bir arkadaşa gittiyse o paraya hiç yanmam.
Aynen.
Geçen Volkswagen CC sattım. Arabayı yanlışlıkla 100.000 TL ucuza satmışım. Evet, yanlışlıkla. Olur mu? Oluyor abi. Ama üzüldüm mü?
Oğlum çok üzüldüm lan.
Evet, üzüldüm ama neye çok sevindim? Alan abi çiçek gibi bir adamdı. Pırıl pırıl bir adamdı.
Adam, adam.
Ağzı dualı, kadir kıymet bilen, tamam mı? O tarz bir abimizdi. Hiç umursamadım. Çok hoşuma gitti yani sonrasında.
Aynen.
Şöyle sürüş, yol sesi alma, almama, her şeysiyle gayet güzel. Güle güle bin kardeşim.
Teşekkür ederim.
Arabanın yazılımına müdahale edeceğim mi?
Yok, o tarz şeyleri ben çok sevmem.
Ha, orijinalliği korumayı severim.
Orijinalliği korumayı severim.
Sunroof'unu falan açmayı göstermedim sana. Bunlar hep uçak düğmesi gibi senin sevdiğin.
Hı hı.
Şun soldaki sol ışık, o şu orta tamamen ışıkların hepsini arka ön yakmak için.
Hı hı, aynen.
Şu da sunroof'u önce şapka olarak açıyor.
Tamam. Sonra tamamen açık.
Ondan sonra basarsan komple açıyor. Şuralarda senin ve benim seslerimi Bluetooth'tan göndermek için iki tarafta mikrofon var.
Hmm.
Bir kez daha basılı tutarsak, bunu niye yapıyorlar bilmiyorum. Bizi izleyen arkadaşlar yorum bölümünde yazsınlar bilenler. İlla ki bir açıklaması vardır, hiç düşünmedim. Bir kere daha basarsan kalan kademeyi çekiyorsun. Yani iki kademeli. Bir yere kadar otomatik açıyor. Ondan sonrasını basılı tutarak açabiliyorsun. Niye bunu yapmışlar bilmiyorum. Bütün arabalarda böyle. BMW'de de böyle, bizim Mini'de de böyle. Yani bir otomatik açıldığı mesafe var. Bir de parmağınla basıp en sonuna kadar açtığın mesafe var. Bu arada bu arabaları çift sunroof diye biliyorlar. Eskilerde çift çift açılma cam tavanlar var.
Hı hı.
Ama bunlar da sadece ön taraf şapka ve arkaya gitme şeklinde açılıyor.
Aynen.
Ama arka tarafta tabii ki cam yani. Perdelerimiz manuel abi. Şimdi Mini'nin arkasından hemen Hakan'ın Megane'ını süreceğiz.
Mega.
Muhtemelen bu konforu yaşayamayacağız ama olsun. Onun da kendine göre güzel bir, o rakama göre güzel bir konforu var. Bunun kaçta kaçı parasını abi? 3'te 1'i fiyatına.
Üçte biri.
Bunun parasını ondan 3 tane alıyorsun. Bizim sattığımız rakama.
Aynen.
Onu biz neredeyse 70-80 bin lira piyasasının altına.
Normalde 2'de 1, 2,5'ta 1.
Tabii. Aa bak, geri vitesi takınca aynı aşağı indi bak, gördün değil mi?
Ama sanırım kendi
Sağa yanaşacağız ya, kaldırım sağda olur ya.
Hı.
Onu görmek için.
Görelim.
Bak şimdi ben arabayı normal P'ye aldım. Kendisi bak aynayı düzeltti.
Aynen.
Gördün mü?
Şey var mı bunda? Ayna katlama oluyor mu?
Ayna katlama oluyor.
Yok almadım.
Vallahi bilmiyorum. Hadi inelim de bakalım. Oo ya bu kadar ballı olamazsın.
Neden?
Arabanın muayenesi de yeniymiş be.
Helal olsun sana. Üstüne düşeni yaptın. Helal olsun.
2026'nın bilmem kaçında 5. ayında muayene var.
Aynen. 2 sene var tam.
Arabayla ilgili incelememiz herhalde bitti. İçine sindi.
Bitti içmesin. Yani şöyle ekspertiz yaptırmayı düşünmüyorum.
Girmeyeceğim ekspertize.
Yok. Çünkü yani şöyle sen kaporta ekspertizi yaptırdın. O zaten gözle görülüyor. Sürüşünde zaten ben bir şey algılamadım. Sonuçta sen satın aldın bu arabayı.
Gittiğinde bir rutin bakım yaptırırsın normal ustan kimse.
Ha orada da mesela şöyle baktım Mini'nin şu an şeyi var. İkinci el 2024'te alınan araçlara ücretsiz check-up'ı var. Borusan'da.
Sen ne diyorsun ya?
Mesela onu sokacağım. Bir şey çıkmayacaktır. Çıksa bile zaten yani küçük bir şey zaten. Çok bilmediğimiz bir şeyse zaten senin güvenin var bende.
Tabii tabii tabii.
O yüzden ekspertiz yaptırmayı düşünmüyorum.
E tamam, sen nasıl istersen. Yani zaten hani yaptırsan da bizim içindeki ekspertiz raporumuz aynı sonuca ulaşacaksın. Yani çok da fazla bir şeyin yok yani. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Sağ olasın abi.
Sen ödemeyi yaparken biz de şeyi inceleyelim.
Teşekkür ederim.
Tamam mı?
Megane.
Ha, Megane'ı inceleyelim. Arkadaşlar şimdi Hakan kardeşimle Megane arabayı inceleyeceğiz. Hakan, öncelikle arabanın güneş yanıkları falan var. Onları inceledin değil mi?
Evet. Tabii onu baktık yani ona bakarak bilerek geldik.
Onu bilerek geldim.
Tabii aynen öyle.
Moralim bozuldu mu bir tık?
Yok çok değil yani önemli olan şeyler benim için biraz daha farklıydı.
Motor mekanik. Yürüyenler önemsiyorsun.
Evet motor mekanikti aynen.
Çok güzel. Arabanın işte görüyorsun durumu bu şekilde. Yani kozmetik olarak ben bunu canlandırayım, ben bunu şahlandırayım falan dersen harcar mısın? Harcarsın.
Evet.
Ama böyle bir ihtiyaç var mı şu anda? A noktası, B noktası işini göreceksin yani.
Şu an için yok.
Ondan sonra yine benim sana tavsiyem acizane bu arabayı aldıktan sonra. Satarken de aman boyattırayım, komple sıfır boya yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım da satayım. Hani bununla uğraşmak yerine sen de biraz fiyatını aşağı çekersin. Bir tık da sen kullandığıma sayarım dersin. Sen de azıcık ucuza verirsin. O alan vatandaş da azıcık öyle mutlu olur. Mutlu ola gider. En sonunda boya komple sıfırlandığında, üstüne hiç boya kalmadığında <laughs> bir başka arkadaş o zaman isterse artık detayına girer. Arabayı bir sürmeni istiyorum kardeşim. Hadi binelim bir sürelim beraber.
Ben daha önce kullandım ama tam şu an tarif edersen.
Otomatik kullanıyor musun?
Kullandım, kullandım ben daha önce kullandım.
Süper. Basıyorsun start stop'a.
Ana start stop mu var bunda?
Tabii start stop var oğlum, boru değil.
D'yi alıyorum.
Aynen D'yi alıyorsun abi.
Arka camlarda da file varmış abi.
Yok artık. Vallahi şaşırdım.
Ana şeyde de var. En arkada da var. Abi radarı unutma.
Vites geçişi hissettin mi? Bak şimdi bir daha vites açacağım.
Evet.
Vites geçişini hissetmiyorsun değil mi?
Yani çok hissetmiyorsun. Odaklanırsan hissediyorsun.
Odaklanırsan hissediyorsun. O da yani 2006 model arabada hissedeceksin abi.
Radarı unutmayalım Sait abi.
Evet, burada radar var abi. 70'i geçmeyeceğiz. Hem de şöyle biraz arabamız ısınsın yani. İlk sürüş intibaı nasıl?
Güzel. Absürt gelmedi.
Bir anormallik yok.
Kavradı güzel yani. Yok şu an için yok.
Enayilik görmüyorsun. İşte adam demiş ya 390 aynısı var. 390 aynısı arabada da hiçbir enayilik görmeme olayı varsa sıkıntı yok. Ya zaten bu rakamlardaki arabalarda o kadar çok şey risk var ki. Yani masrafsız yırttım deme olanağın yok yani. Yok yani, hiçbir arabada yok. Mesela şu gidişte, şu sürüşte Yani oldukça stabil.
Çok stabil.
Şimdi şu radarı geçtikten sonra biraz da gazlarsın.
Aha, aynen öyle abi. Bir de yokuşta bir kalkış yaparız.
Yokuşta kalkış yaparız. Ya işte abi nasip ya nasip. Yani şimdi alım satımı yapan arkadaş alacaktı. İlk arabasını alan birisi olarak yani sana nasip olur yani.
Daha aynen öyle abi. Yani ben de çok arıyordum. Bir de hani çok fazla işin içinde olmayınca güvenden başka bir şey kalmıyor yani.
Tabii. Aynen öyle. Bu hızı koruyalım. Şurada radar amcayı gördün ama bizi seviyordur abi.
Hmm.
Uzaktan görünce demişti zaten Sait geliyor. <laughs> Şey diyormuş içeride abiler ya ulan bu sefer yazamadık ya.
6500.
Bu sefer <laughs> fark ettiler, gaza gelmediler diye.
Bu bizim 6500 yazdığımız enayi değil mi?
<laughs>
<laughs>
Bak vites değiştirdi araba. Yine hissetmedik yani. Ya o hissetme o kadarını hissedersin. Yok vuruyor diyorlar, bilmem ne diyorlar. Ne vurması etmesi. İstersen bir de ben kullanayım şurada. Bir de ben kendi duygularımı.
Tamam abi, daha iyi olur. Aynen, bir de senin görüşlerini dinlemiş oluruz.
Bismillahirrahmanirrahim. İlk kalkış çok güzel. İlk kalkış harika. Bak. Otomatik şanzıman ya.
Hı hı.
Kavramamız kaçırıyor mu kaçırmıyor mu ne alemde bak. Çok ufak dokunuyorum gaza. Bir titreme, bir silkeleme, bir şey yok.
Evet.
Bak bu çok kıymetli. Sonra sen yokuş istiyorsun.
Evet, yokuşta bir kalkalım.
<laughs> Bizim yokuş maceramız var biliyorsun değil mi? Mercedes'te yokuş.
Aynı kaderi yaşamayalım abi de. <laughs>
<laughs> Bir tane Mercedes satıyorduk.
Ne olmuştu?
Alacak abi yokuş ararken farkında olmadan kendimizi dağlarda bulduyduk.
Hmm.
Yani bu yaşta arabada bu ya.
Değil mi, en fazla mı?
Bu yaşta bu arabada bu yani. Bu kadar iyi olabilir. Arabanın sonraki sürecinde, bakımında, şunun da bunun da ne olur? Biz tabii ki bunların analizini yapamayız. İleriyi de göremeyiz, gaybı da bilemeyiz ama şu anki halde tabloda baktığın zaman böyle bir arabada bu olabilir ya. Bizim oraya kaç tane otomatik araba geldi? 2005, 2004, 2003. Abi hepsinin şanzımanları vuruntulu geçiyor, bilmem nasıl geçiyor. Adama soruyorum abi bu normal mi diyorum. Abi normal diyor. Belki de harbiden normaldir. Biz yeni arabalar alıp sattığımız için pek bilmiyoruz.
Evet.
Ama bu arabanın da vites geçişini ben zor hissediyorum yani. Daha iyisini can sağlığı derler ya. Bak mesela şurası bir yokuş, işimizi görür mü?
Görür.
Az daha geri geleyim abi.
Az daha geri salırsın abi.
Geriye gelelim.
Dünkü şey var ya, sağ tepesi.
İşte ta oraya gitmeyeyim lan dedim ya. Gir çık gir çık. Bak burası da tatlı bir yokuş abi bak.
Tabii tabii, aynı. Bırakacaksa burada da.
Ha. Şimdi D'ye taktım.
Hı hı.
Bıraktım.
Şu an frenden bıraktın değil mi?
Bıraktım.
Ha, salmıyor.
Yani bu kadar yani.
Bu kadar.
Bu kadar.
Ya yokuş kalkış desteği mi var?
Ya yok canım yokuş ne olsun bu yaşta arabada. Ayağım frene bastım çektim. Ya işte ileri gitmek istiyor ya.
Hı hı.
Rampa da var, dengede kalıyor yani.
Evet.
Gaza dokunuyorum şimdi. Şimdi önemli olan şu, rampadayız ya.
Hı hı.
Yine gaza hafif dokunduğumda bir silkeleme.
Tabii gaz
Bak gaza dokunuyorum. Hiçbir şey yok abi.
hiçbir şey yok. Evet.
Hiçbir şey yok. Lap diye yapışmış kavrama.
Evet.
Kavramış bitirmiş yani. Direksiyon yumuşacık.
Evet.
Direksiyonda bir enayilik yok. Takır tukur bir şey yok. İlk defa sürüyorum arabayı. Bak bütün samimiyetimle söylüyorum. Eski arabadır. İlla ki böyle arabada ufak tefek böyle mekaniğinde de böyle randımansız şeyler olabilir duygusuyla bu arabayı şey yapıyordum. Ama şu an beklediğimden daha iyi. Vallahi beklediğimden daha iyi.
Şu nasıl açılıyor abi?
Bu
O şey olmasın abi, otomatik olmasın açılışı onun.
yok canım sende. Yo üstü açılıyor da biz Bir dakika dur.
Enes'e gösterelim. Ha.
Ha buldum.
Ha biraz tabii.
Dur.
Çok güzel.
Artık o şeyden.
Dur bunu şöyle biraz elimizle destekleyeceğiz. Artık bunların perdesi merdesi de biraz hoşafat oluyor demek ki. Önemli olan camı kapanıyor mu açılıyor mu?
Tamam.
Güzel ya.
Şu hiç olmasa bile hiç problem yok yani.
İstersen el yordamıyla bunu şey yaparsın, tamam mı? Ha, böyle bir şey yaparsın. Ya çocuklar iki kafasını çıkartsa mutlu olsa. Çocuk var mı bu arada?
Evet. Yok, ben daha yeni evlendim abi. Bir ay, aynen.
Yeni evlendi. İlk araba, evin ilk arabası.
Aynen. Evet.
Benim ilk arabam 2001 model Astra'ydı. Sedan. Airbag'leri patlaktı. Gelin arabası yaptık biz onu. Tabii şurada airbag'leri falan patlaktı. Hanım o zamanlar bu ne ya böyle araba gelin arabası mı olur demedi. O günkü kanaatkarlığın ödülü olarak bugün Mini Cooper'a biniyor.
Allah razı olsun.
Enteresan değil mi?
Aynen öyle.
Mevla neler nasip ediyor ya. Sen yeter ki sabret.
Kanaat en büyük zenginlik.
Sen kanaat et. En büyük zenginlik. Sen yeter ki sabret, şükret. Helalini kovala. Başkasının malına mülküne göz dikme.
O zaman aynı tepkiyi veren kişi şu an o elinden gitse de aynı tepkiyi veriyor.
Hasetlenme.
Önemsemez yani.
O kadar olmuyor öyle.
<laughs> Alıştırdıysanız bir kere abi.
<laughs> Yani hani bir laf var ya, Allah kimseyi gördüğünden geri düşürmesin diye.
<laughs>
Senin söylediğin imanın en üst seviyelerinden bir tanesi.
Evet.
Çok güzel bir seviye. O İmam Rabbani'nin gemileriniz battı demiş. Önemli değil demiş. Ha, elhamdülillah demiş.
Ebu Hanife için de söyleniyor.
Ondan sonra o batan gemiler sizin değilmiş demiş. De birisi yine aynı tepkiyi vermiş falan.
Yine aynı tepkiyi veriyor.
Hakiki Müslüman odur ki ne dünya umurundan kazandığına çok mesrur ne de kaybettiğine çok mahzun olmaz.
Aynen öyle.
Ama işte vurgu orada. Hakiki Müslüman değil mi şimdi? <laughs> Şimdi biz hakikisi olamadığımız için tam o kıvama gelmediğimiz için elimizden gidenden üzüyoruz. Hatta yeri geliyor hiç bizim uhdemize geçmemiş bir malı almadığımız bir şeyi niye alamadık diye de üzüldüğümüz oluyor. Bu kadar yani insanoğlunun geldiği hırs seviyesi.
Yani insan elinden geleni yaptığı zaman, yani görev ve vazifelerini yerine getirdiği zamanki sonuç tamamen Allah'a aittir. Bazen tüm sebepleri yaparsın ama sebebin sonucu olmaz.
Evet.
Bazen sebebin olmaz ama sonuç olur.
Aynen öyle. Şimdi biz bu arabayla ilgili yapabileceğimiz tüm testlerimizi, her şeyimizi yapıyoruz ya. Tevekkeltu alallah deyip bineceğiz abi. Bu yaşta arabada başka çaren yok abi. Bu yaşta arabada başka çaren yok. Bak kalkış yapıyorum performansla. Arabayı sıkıştırarak kaldırdım. Ne bir vites geçişi hissediyoruz, ne arabanın performansında bir sorun yok. Motor, şanzıman ve mekanik olarak daha ötesini bu araba düşünemiyorum yani.
Evet.
Ve tabii
Bu model arabada belki de. Sadece bu araç için değil.
ve şunu da söyleyelim yani. Bu araba şu anda Türkiye'nin en ucuz arabası. Yani bu arabanın asıl bir yerleri sorunlu olmalıydı. Bu arabanın motor mekaniğinde masraflar olmalıydı da bu fiyatı satılmalıydı. Ayrımı iyi anlıyor değil mi? Bu öyle olmalıydı ama öyle değil yani, çok şükür.
Anlıyorum abi. Yorumlarla öyle cem ediyoruz.
Yani aynen öyle. Sen bakma milletin boş konuştuğuna ya. Vallahi billahi. Aşağı gelip öyle yazmak kolay. Hadi ilk arabasını alacak adam getir önüne bu parayı araba hadi. Motor şanzımanda sorun olmasın. Getir koy abi önümüze.
Ya
İstanbul'dan böyle 650 kilometre yol gelsin gitsin.
bir de yani araba herkes bir şey söylüyor abi. Yani alacağın her arabaya karşı olumsuz bir yorum var. Herkese dinlendiği zaman yani o insan bir şey de yapamıyor. O da çok moral bozucu bir şey.
Yani.
Çünkü ben mesela düşündüğüm, kendi bütçeme uygun düşündüğüm her şey hakkında biri olumsuz yaptı. Yani öyle bir şey de oluyor. Yani işin ehline götürüp el gerekli şeyleri yapıp tabii her şeyde bir risk ihtimali var yani.
Kesinlikle.
Risk olmadan olmuyor.
Arkadaşlar arabalarımızın test sürüşlerini yaptık, inceledik. Hüseyin içine sindim araba.
Sindi abi, çok güzel sindi.
Yapışıyoruz o zaman. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hakan senin içine sindim kardeşim.
Şimdi abi fazlasıyla Allah razı olsun.
Motor mekanik nasıl?
Güzel geçişler, vites geçişleri olsun, kalkışlardaki olsun. Yani beni şey yapmadı, öyle düşündürmedi.
Ben başka bir şehirde 350-360 bin liraya cam tavanlı otomatik Megane görsem o şehire gitmem abi. Gitmem. Adam telefonda bana dese ki motor mekaniği iyi dese yine gitmem. Ya oradan birini götürtüreceğim, sürdüreceğim. Bak gerçekten güvenemem. 390 dese de güvenemem. Bu arabaların en büyük sıkıntısı motor mekanikle neyle karşılaşacaksın? Bir de göreceli bir kavram. Adama telefonda diyorsun ki abi motor mekanik iyi demiştin. Ya kardeş bana göre iyi. Bunu dedikten sonra ne diyeceksin, adam boğazına mı sarılacaksın?
Yani.
Abi bak her yer patlak çatlak. Olmuyor bu araba sarsılıyor. Bu araba çekmiyor. Bu arabanın motorunda bir şey var falan dese. Kardeş bu paraya bu diyecek. Ama işte bu paraya bu yani. Bu paraya ondan çok daha iyisi. Anladın mı?
Evet.
O yüzden güle güle bin.
Sağ olun.
Senden önce de bir aşağı yukarı 1000 kilometre test sürüşü yapıldı bu arabayla bizim tarafımızdan. Araba zaten 2 senedir bir arkadaşımızdaydı. Motorunu yaptıralı 7000 kilometre oldu. 7000 kilometrede binmiş, bir sorun yaşamamış. Yani hani motor yaptırıldıktan 100 kilometre alıyor olsan bir soru işareti düşersin. 7000 kilometrede binmiş. Bana sorarsan çekirdek üzüm ya, tadını çıkar.
<laughs> Eyvallah.
Arkadaşlarımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı? Videomuzu bitirebiliriz.
Ya tabii ben Sait abi uzun zamandır takip ediyordum. Yani beni buraya getiren en büyük etken de biraz güven. Çünkü çok fazla anlayan biri değilim ama güven de birçok şey kapatıyor yani. O şekilde söyleyeyim.
Hayırlı olsun kardeşim benim.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Hüseyin'cim.
Benim de ben ikinci el arabaya karşı bir uzak bakıyordum. Satıcılara çok güvenmiyordum. Çok fazla hikayeler duyuyoruz. Sait abiyi de yaklaşık bir yıldır takip ediyorum. Yine arkadaşım dediği gibi yani buraya gelmemdeki en büyük unsur güven. O güveni aldıktan sonra gayet güzel bir ticaretimizi yaptık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Birbirimize yormadık.
Arkadaşlar video bu kadar. İnşallah sizin de böyle keyifli, konforlu, güzel ticaretleriniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.